Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'inu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, Risale-i Nur'dan okuyacağız. Okumayacağız aslında çünkü okursak çok uzayacak. Kendiniz okuyabilirsiniz. Şu anda elimdeki kitabın adı İman ve Küfür Muvazeneleri, Bediüzzaman Said Nursi tarafından yazılmış bir kitap. Kitabın başından okuyacağım. Okumayacağım. Sadece birkaç tane önemli noktayı anlatmaya çalışacağız inşallah. Okursak çok uzayacak. Kendiniz de elinize alıp okuyabilirsiniz ve okuyorsunuz zaten Allah'ın izniyle. Burada gayet mühim bir suale verilen çok ehemmiyetli bir cevabı burada yazmaya münasebet geldi diye başlıyor. Çünkü kırk sene evvel eski Said o dersinde bir hissi kable vuku ile Risale-i Nur'un harika derslerini ve tesiratını görmüş gibi bahsediyor. Onun için o sual cevabı yazacağız şöyle ki, demek ki eski Said bir hissi kable vuku ile daha kırk sene öncesinde Risale-i Nur'un derslerinin tesirini hissetmiş. Evet, düşünsenize. Bir başarıyı elde edeceksiniz Allah'ın yardımıyla ve kırk sene önce onu hissediyorsunuz. O başarıyı elde edeceğinizi hissediyorsunuz. Bu benim dikkatimi daha önce çekmemişti. Bu videoyu çekerken fark ettim. Hadi birinci bölüm bu olsun. İkinci bölümde görüşmek üzere inşallah.